Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama challenge yapıyoruz. Şimdi bir sayfa seçtim ben. Onu boyayacağım. Bakalım ne kadar güzel olacak. Beğenenler beğensin, beğenmeyenler de üzgün surat. O zaman videomuz başlasın. Orada abonelerden 1100 like gelirse bu videonun devamını bekliyor. Ben bazı yerde kötü yapıyorum ama bazılarda iyi yapıyorum arkadaşlar. Geç. Evet. Kırmızı. El. Buraya da sarı. Siyah. Ne yaptığımı anlamışsınızdır renklerden. Birazcık taşırdım ama güzel oluyor. Resmimden son bir parça kaldı. Onu da yapayım. Arkadaşlarım. İşte bitti. Şimdi resmimi gösteriyorum. Gösteriyorum. 1, 2, 3. Böyle bir resim arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz diğerine. Ah. Arkadaşlar sizinle çok güzel bir şey yapacağım. Görmeniz, çok seveceğiniz bir şey. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlarım çok seveceksiniz. Aa, yanlış. Doğru.
Bu hazır. Kırmızı renk alıyorum. Arkadaşlar. Beğenirseniz arkadaşlar. Bu kanalın devamı da geliyor gerçekten arkadaşlar. Gerçekten. Az önce söyledim ben. Unuttum. Bu da çabuk çabuk bitecek arkadaşlar. Benim bir tanelerim. Güzel. Arkadaşlarım. Arkadaşlar bir an kusura bakmayın. Annem geldi. Resmim bitti. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Ta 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 ta. Bu da bilgisayar. Böyle açılıyor. Böyle. Bir tane daha var. Onu da ben yaptım. Rümeysa, Yaren, Afra. Bunları da ben yaptım arkadaşlar ve ben yazdım çocuklar. Şöyle bakın, okuma yazma bilenler bunu okusun. Ters gözüküyor ama düz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.